Yoğun istek üzerine artı altı golün analiziyle karşınızdayım arkadaşlar. otuz Kasım'la beş Aralık arası oranları e, listeledim. Ondan sonra bugünkü maçları da sizlere söyleyeceğim videonun sonunda. Burada yetmiş tane maç var arkadaşlar. Analiz dediğim otuz beşi üst gelmiş, otuz beşi de iki buçuk alt gelmiş. E, hemen sırayla gidelim hız kesmeden. E, dokuz oran özelliği arkadaşlar değişik bir oran. Gent maçı mesela birden iki bitti. bir iki skorla üst gelmiş. Ama sonraki maç Fenerbahçe alt gelmiş. Bir sonraki yine alt gelmiş. Ondan sonraki üst. Bu biraz e, özel bir oran. Yine üst gelmiş iki iki skor. Buradaki de üst ama bundan sonra alta dönüyor. dokuz altmış dört sıfır sıfır, dokuz on iki bir sıfır, dokuz yetmiş üç iki sıfır arkadaşlar. E, bu hafta dokuz olan oranlar artı altı oranda dokuz olan oranlar alta gitme ihtimali çok yüksek. Ve zaten yarın da o, o analizin ne kadar e, başarılı olduğunu, sapmalar haricinde başarılı olduğunu sizlere göstereceğim. dokuz oranı bir yere not edelim. on altı biraz normal bir oran. bir iki ile gitmiş. iki bir, bir bir, üç bir. Evet, on altı iki buçuk, iki üç gol aralığında gayet güzel devam ediyor. yediyi not etmiştim arkadaşlar. yedi bir sıfır olarak yedi altmış üç oranda. İlk yarı bir maç sonucu bir olmuş. bir sıfır, sıfır iki, yedi on yedi. Burada üste gitmiş yedi on yedi. Tekrar alta dönmüş. Yani yedi genelde e, alt devam etmiş. Geçen beş gün önce, altı gün önceki oranlara bakarsak e, biraz alt tekrar ediyor arkadaşlar. yirmi bire geçecek olursak arkadaşlar yirmi bir oranı şu an bir bir alt. Evet, yirmi bir. yirmi bir dışında arkadaşlar burada da sıfır bir alt var. Ee, yirmi ile yirmi beş oran aralığı genelde üst geçmiş. Geçen beş gün içerisinde. Sadece yirmi bir istisna. yirmi biri çıkarırsak yirmi ile yirmi beş arası artı altı gol oranı olanlar genelde üste gidiyor. iki buçuk üstüne gidiyor arkadaşlar. Bunu not edin. Bu hafta işimize yarayacak. Yani bugün de işimize yarayacak.
Onun dışında on iki ile üç elli oranı çok güzel. sıfır dört skorla bitmiş arkadaşlar. Yine on ikilere bakıyoruz. Burada da bakıyoruz. dört sıfır oranla bitmiş. Yine on iki üç elli. sıfır bir gol, gol aralığı üç elli. Burada da üç dört. Yani gerçekten üç buçuk üstüne çok güzel gitmiş on iki oranı. on iki oranı not edelim. Burada iki bir skorla bitmiş. Bu hafta on iki oran bize çok yarayacak. Onu not edin arkadaşlar. Gelelim on dörde. on dört üst gitmiş arkadaşlar. iki bir. Burada da sıfır üç. üç üç. on dörtte gayet güzel bir şekilde üste giden bir oranımız arkadaşlar. beş kırk üç arkadaşlar. beşten devam ede-, edecek olursak ilk yarı sıfır, maç sonucu bir bitmiş. sıfır bir gol, gol aralığı altı. Burada da üç bir skoru yine tekrar etmiş. beş bire gitmiş. Burada iki sıfır bir istisna. beş yetmişler bir istisna. Bu hafta bize yarayacak oranlardan bir tanesi de beş yetmiş beş oran aralığı artı altı gol oranında. Bugünkü maçlara baktım değerli arkadaşlar. Galatasaray'ın oranı dört otuz dört, sekiz otuz yedi. Yani artı altı gol oranı sekiz otuz yedi. Biz sekizlere ne demiştik not alan, not alan arkadaşlarımıza? sekizleri tek tek sırayla gidecek olursak alt, alta gitmiş sıfır iki skorla. altı bir skorla üste gitmiş. Burada da üste gitmiş bir üç skorla. Burada bir bir skorla alta gitmiş. Yani dengeli gidiyor arkadaşlar. iki tane alt gördüm, iki tane de üst. Ve şu an tabii ki saat on iki otuza geliyor. Galatasaray'ın oranı değişecek. Ona göre onu sonra tekrar analizleyeceğiz. Akmat Grozny erken saatte var. on bir elli beş. on bir için bir şey demiş miydik? Demediysek tekrar bir bakalım on bir var mı? Alt bitmiş arkadaşlar on bir seksen beş. Buradaki de alt bitmiş. Eğer, e, oranı çok değişmezse Akmat Grozny ile, e, erken saatlerdeki ilk tekli maç, e, alta gidecek arkadaşlar. Yüksek ihtimal eğer oranı değişmezse. Bir de bu verilerin hepsi, bu oranların hepsi arkadaşlar M B S bir olan maçlar. Yani önemli büyük maçlar. Ben diğer maçları eklemiyorum. E, onu önemli sizlere duyurayım. E, Fortuna Düsseldorf'un on üç yetmiş oranı var arkadaşlar. on üçü de hemen alta gitmiş. Alta gitmiş. Alta gitmiş. Alt. Bir tane üst.
Üst. Bu şöyle olabilir arkadaşlar. on üç önceden alttı, şimdi üste gidiyor olabilir. O yüzden Düsseldorf'a, Fortuna Düsseldorf'un maçına, Almanya ikinci Ligi'nde Fortuna Düsseldorf'un maçına üste gidilebilir. Eğer oran değişmezse tabii ki e, oran bir iki saat içerisinde değişecek. Ona göre akşam ona özel bir analiz koyacağım videoda. Eğer çok yoğun istek gelirse o videoyu da koyacağım. Büyük maçların analizini. E, Münster, Preußen Münster Almanya Ligi'nden. Onun da dokuz on iki. dokuza biz ne demiştik? Üst, alt, alt, üst, üst, alt, alt, alt. Heh. dokuz alta gidiyordu arkadaşlar. Yani önceden üstten geliyordu. Şimdi alta doğru gidiyor. Bunlar birbirini tekrar eden, deveran eden oranlar. Preußen Münster oranı çok değişmezse alta gidecek arkadaşlar. E, Brest'in oranı yedi elli altı. yediye ne demiştik? yedi alt. yedi alta gidiyor arkadaşlar. yedi oranı. Artı altı goldeki yedi oranı alta gidiyor. İki tane istisna var. Ama tekrar altı tekrar ediyor. Evet. Ama onun da oranı değişecek çünkü şu an erken saatte çekiyorum. Siz bu verileri not alıp kendiniz o maçların oranı değiştiği takdirde ona göre hazırlayıp e, girebilirsiniz. on bir Excelsior'un da oranı on bir. Onun da Akhmat Grozny ile aynı oranı var. Ona bakmıyorum. Aynı şeyi söyleyeceğim. Heh. E, Le Mans'ın Fransa'dan Le Mans takımı var arkadaşlar. Akşam saatlerinde. Onun oranı on dört şu anda. Not edin. Akşam ne kadar değişecek bakalım. E, on dört üste gidiyor genelde. Aynen öyle. Le Mans maçı. Üst oranı da yüksektir büyük ihtimal. Çünkü Fransa Ligi'nde üstler çok nadir oluyor. Bak on dört otuz beş üç üç bitmiş arkadaşlar. Ee, ona göre Le Mans'ın oranı eğer şu anki oranla kalacak olsaydı üste gideceği üç buçuk üstüne, hatta iki buçuk üstü ve üç buçuk dört buçuk üstüne çok rahat gideceği belli olan maçlardan olacaktı değerli arkadaşlar. Bundan sonra sizin yoğun istekleriniz üzerine daha fazla bu şekilde video çekeceğim. Tabii ki bizim algoritma programımız bunları bunların yüzde yüzünü, yani biz şu an yüzde birini anlattıysak algoritma programımız yüzde yüzüne hakim. O yüzden maçların ilk yarısını çok net bir şekilde buluyoruz. Herhangi bir sorunuz olması durumunda Telegram'dan bana yazabilirsiniz. Telegram adresimiz kolay ve net. Açıklama, YouTube kanalımızın açıklama kısmında zaten mevcut. Ee, videoyu beğendiyseniz bir tane beğeninizi eksik etmeyin değerli arkadaşlar. Çünkü bunlar çok önemli. Kanalımızın büyümesi açısından zaten e, çok büyük olduğumuzda bin aboneye ulaştığımızda büyük canlı yayınlar başlayacak. Orada zaten direkt hep beraber analizleyip anında yüklü kasalarımızla gireceğiz canlı maçlara. Orada çok eğlenceli ve güzel e, saatler geçiyor. E, şimdilik e, hatamız olduysa affola. Daha e, iyi şekilde daha detaylı oranlarla sizlere faydalı olmak adına geleceğim tekrar. Şu an oranları hepsini görüyorsunuz. Sizler de not edip akşamki maçların başlamasından bir on dakika önce o oranlara bakıp girebilirsiniz. Zaten artı altı oranı çok hızlı değişen bir oran değil. O yüzden diyelim dokuz otuz dört ise dokuz kırka dokuz elliye bile çıksa bu değişmez. Çünkü başındaki dokuz rakamı bizim için baz alacağımız önemli nokta değerli arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Tekrar görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.